Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir Minecraft videosunda beraberiz. Ama bu videoda bir bilgilendirme videosu olacak. Yani bilgilendirme derken tutorial gibi. Sizlere Huni ne işe yarar, yani Huni ile ne yapılır gibi bir şey göstereceğim. Arkadaşlar Huni öncelikle görmüş olduğunuz gibi Huni bir borudur arkadaşlar. Bu boru birbirine böyle bağlanır falan filan. Yani böyle birbirlerine bağlanıyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bu sağ tıkladığımızda fırında gördüğünüz gibi yanıyor değil mi? Demir cevheri falan. Bunlar sandığa gidiyor arkadaşlar. Atıyorum bir işiniz var. Cam yapacaksınız. Kumu buraya koydunuz abi. Ondan sonra buraya da kömür koydunuz veya kömür burada artık neyse koydunuz. Burada siz atıyorum gidip işte işinizi hallediyorsunuz. Madene iniyorsunuz falan. Burada onlar pişiyor abi. Yani abi diyorum pardon. Demir kütlesi olarak, yani demir kütlesi diyorum işte, cam olarak buraya geri geliyor bu sandığa. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi yanında bir şekilde örneklere göstereceğim. Nasıldı? Şuradan ben de tam hatırlamıyorum. Evet, şöyle bir şeydi. Daha küçük ebatlarda olabilir, yerden olabilir falan. Dakika nasıldı? Ha. Evet arkadaşlar, öncelikle boyutu onunla olmasın, biraz daha küçük olsun. O yüzden şuraya bir tane ocağımızı koyuyoruz şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu ocağı koyduktan sonra şu yanına şuraya şu şekilde iki tane daha tahta koyuyoruz. İki tane şuraya, iki tane şuraya, bir tane buraya ocak, görmüş olduğunuz gibi anladınız. Şimdi buraya bunu huniyi koyduğumuz zaman bu huninin oraya bağlanması gerekiyor. Ha, evet, görmüş olduğunuz gibi huninin şu ucunu görüyorsunuz arkadaşlar, şuradaki şey o buraya bağlanıyor. Yani siz buraya eğer ilk başta huniyi koyarsanız bu bağlanmayacaktır. Arkasındaki buraya bağlanacaktır, o yüzden gitmeyecektir. O yüzden şu iki blok koyuyoruz. Bir iki blok da buraya koyuyoruz. Sonra huniyi koyuyoruz. Ardından kırıp buraya koyuyoruz. Pardon. Şöyle. Huniyi şuraya doğru huniyi nereye doğru koyduğunuz önemli arkadaşlar. Şuraya doğru koyarsanız buraya doğru yapışır. Yere doğru koyarsanız yere doğru gider. O yüzden bu bloğa göre koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Tamam. İşimiz bu kadar basit arkadaşlar. Huni ne işe yarar bu kadardır. Peki bunu nasıl çalıştıracağız? Şimdi şuradan hemen bir kömür alalım. Arkadaşlar çok basit bu işin çalışma işlemi. Bunun daha kolaylaştırmış halleri var ama ben şimdi basit işini halledeceğim, anlatacağım. Gördüğünüz gibi kömür bloğu ve altın cevheri. İşiniz var arkadaşlar. Bunu koydunuz altınları, sonra gidiyorsunuz işte bir yere falan gittiniz. İşiniz var, hallettiniz. <clears throat> İşlerinizi hallettiniz işte, maden kazdınız, bilmem ne, ağaç kestiniz, odun topladınız, hayvan avladınız falan filan derken geliyorsunuz burada iki tane altın külçeniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çok basit yapımı, gayet çok basit yani. Şuraya huni koyuyoruz. Yalnız adımları takip etmek önemli. Direkt huni koyduğumuz zaman buraya bağlanmayacaktır şu görmüş olduğunuz ucu. Ucunun bağlanması önemli. Bağlandığı zaman direkt atıyor. Buradan aldığı gibi buraya atıyor. Bir boru gibi düşünün.
Bu kadar arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok. Kolay bir video yani. Zor bir şey değil bunu yapması. Başka videolarda hani başkaları mesela şey gibi göstermiş. Şuraya koyup, yani şuraya koyuyorsunuz. Şimdi ben koyamıyorum. Sanda direkt buraya bir tane daha blok koymamız gerekiyor. Şuraya, şuraya. Onu da göstereyim hemen. Bunu da hemen şuradan şöyle. Sonra nasıldı? Şuraya. Şuraya bağlanıyor. <clears throat> Sandık şuraya. Ocak buraya. Sonra buraya şey koyuyorduk herhalde. <clears throat> Pardon. Buraya ne koyuyorduk ya? Kömür koyuyorduk ha. Evet. Pardon. Kömür. Buraya cevherlerimizi koyuyorduk. Şimdi yanacak arkadaşlar. Maksat burada Huni'nin maksatı şu arkadaşlar. Bu borular neye bağlı? Bu boru buna bağlı. Bu alttaki şey. Chest şeyin altındakini gösteriyor. Bu üstteki üstten gelecek olan şey. Yani şuradaki iki tane blok var ya. Şu soldaki alt şunu gösteriyor. Ocağın. Üstteki de üsttekine geliyor. Buradaki boru da buradan chest'e gidiyor. Görmüşsünüz iki demir külçesi oldu. Bakalım burada kaç oldu? Burada 11 tane olmuş bile. Arkadaşlar bu kadar. Eğer basit huni yapmak istiyorsanız bu şekilde benim dediğim gibi böyle yapacaksınız. Ama eğer biraz daha kolay olsun, hemen buraya koyayım buraya koyayım uğraşmayayım diyorsanız, ki daha uzun oluyor bence ama siz bilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Etrafında güzelce kapladığınız zaman bu şekilde oluşuyor. Bu gerçekten güzel bir şey. Yani huni nasıl yapılır onu tam bilmiyorum gerçekten ama huni ne işe yaradığını biliyorum. Bir arkadaşım söylemişti. Onu ben de çekeyim dedim. Ama maksat yani bunun temeli, mantığı şu borular, görmüş olduğunuz gibi küçükler neye bağlı? Şurada. Bu kadar arkadaşlar. Başka yapacağım bir şey yok. Huni ne işe yarar diye göstermiştim. Burada görmüş olduğunuz gibi kaplamış hali, basit hali, biraz daha geliştirilmiş hali var. Sadece mantığınız biraz daha hayal gücü olduğu zaman çok güzel şeyler ortaya çıkabiliyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada çok az video atabiliyorum şu sıralar. Sınav haftası olduğu için bu sınav haftasını bir atlatayım arkadaşlar. Outlast, o Battlefield gibi seriler gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.